Selamlar dostlar, bu videoda sizlerle birlikte Shibarium'daki son birkaç gelişme, Elon Musk Dogecoin olayları, Floki tarafındaki gelişme ve genel olarak Bitcoin son durum, bizleri neler bekliyor, bunların üzerine konuşmaya çalışacağız. Videoya geçmeden önce kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sizler için özel video ve içerik üretmeye çalışıyoruz. Abonelikleriniz, destekleriniz bizler için fazlasıyla değerli. İlk olarak başladığımızda arkadaşlar Shiba tarafına baktığımızda Shibarium inşaatçılarının tarafından büyük ilerlemeye yardım ihtiyacı olduğunu ve Shibarium RPC düğümünün başlamasında herhangi bir gecikme olmadığını, sırada ne vardı gibi beklentilerin bizlere No Needs Team'ın Shibarium tarafından sunumunu izliyoruz. Ve burada da arkadaşlar gelişmeleri bizleri sık sık bilgilendireceği Kusama tarafından da bizlere sunumlar olduğunu söyleyebiliriz. Ki bildiğiniz üzere Shibarium'un bu adımlarının yavaş yavaş piyasaya sürülmesine yönelik iddiaları Shibarium lansmanı olmadan önce de sizlere duyurmuştuk. Bunun yanı sıra Elon Musk'ın bir biyografisi yayınlanacağını sizlere belirtmiştik ve bununla birlikte gerek Dogecoin gerek Floki'de resmi hareketlilikler olabilir diye söylemiştik. Burada da Elon Musk isteseydi Dogecoin'i rahatlıkla 1 dolara pumplayabileceğini ve 2021'de zaten 50 sente ulaştığında bizlere söylemiş. Madeni parayı gerçekten sevdiğini zaten Twitter ödemelerinde de bunu kullanabileceğini sizlere belirtmiştik ki Floki ve Doge için bu iddialar zaten ortaya atılmıştı. Bu gelişmeler de bizler için önemli olacak. Elon Musk tarafından gelecek herhangi bir hamle ile birlikte de bir pumplanma yaşama ihtimalimiz bulunuyor. Bu yüzden sıkı bir şekilde takip ediyoruz. Floki tarafına bakış yaptığımızda da Floki tarafında da yine pozitifliğin olduğunu söylemekte fayda var. Bizlerin arkadaşlar burada Floki'nin ikinci şarkısının bugün içerisinde çıkacağı söylentileri Floki tarafından mı bizlere bahsedilmiş durumda. Ve ekstra olarak projelerin de sunumunu bizlere yapılmış durumda. Baktığımızda APAC bölgesinde giderek daha güçlü konuma gelmesiyle aydınlatıcı bir makale CoinMarketCap tarafından bizlere paylaşıldığını ve yine Floki çalışmalarının sürdürüldüğünü bizlere burada paylaşılmış durumda. Tabii ki gelişmelerin önemli olduğunu bizler biliyoruz ve bu adımlar içerisinde bizlere özellikle Elon Musk tarafından gelecek hamle önemli fiyat artışları ve kazançlarına yol açabilir. Bunu da sizlere aktarabiliriz arkadaşlar. Genel kriptoya baktığımızda arkadaşlar bildiğiniz üzere son zamanlarda gündemde Bitcoin ETF hamleleri varken Ark Invest'in az önce yani dün gün akşam saatlerinde Spot Ethereum ETF başvurusunda bulunduğu ve bunun da Bitcoin ve kripto için boğa adımları olabileceği beklentileri var ki zaten bu Ethereum ETF, Bitcoin ETF'nin 2024 boğa başlangıcında öncülük yapılacağı iddiaları her yerde çalkalanıyor. Bunu da zaten sizlere açık bir şekilde belirtebiliriz. Yine bu konudaki gelişmeleri oldukça, haberler oldukça yine sizlere sunacağız, aktaracağız arkadaşlar. Bu yüzden SEC tarafındaki gelişmeleri, Spot Bitcoin EFT, Spot Ethereum ETF gelişmelerini de sizlere aktarmaya çalışacağız. Genel olarak kriptodaki son durumdaki gelişmeleri sizlere her videoda aktardığımız gibi tekrardan bahsetmek istiyorum. Bizler için Bitcoin pumplanması için 3 ana faktör olduğunu tekrardan söyleyebiliriz. Amerika Birleşik Devletleri'nin enflasyonla mücadele adımları, ABD tarafından açıklanacak veriler, Fed tarafından yine enflasyon verileri, faiz açıklamaları, SEC tarafından menkul kıymetler ve gerek Ethereum ETF gerek de Bitcoin ETF tarafından gelecek gelişmelerin bizlerin doğrudan pozitif etkilerinin yaratılması bekleniyor. Bu yüzden de sıkı bir şekilde takip etmemiz gerektiğini ben düşünüyorum. Yine bu tarz son dakika gelişmeleri oldukça sizlere sunacağız, aktaracağız arkadaşlar. Kanalımıza abone olup video like atmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere.